Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Stick War Sage miydi neydi bunun adı? İşte Stick War'ın ikincisini oynayacağız. Böyle ben biraz oynadım. Bari dedim ki devamını da videoda çekeyim. Eğlenceli bir başlangıç. Yok lan, zor yap, zor. Zor daha eğlenceli. Buraya da bakalım. Bir dakika, ne diyor? Zark'ın haritası Zark'ın haritası bizi buz ayaklanmasının sınırına götürdü. Alçın onların bazı ilginç güçlerinden yararlanıyorlar. Büyüyen ordumuza onları da katacağız. Hmm. Değişik. Yani hep de aynı oyunu çekmek zorunda değilim. Her gün Brawl Stars mı çekilir birader? Ne lan? Anladım. Ben ne yapayım ne? Start upgrade. Ne upgrade edeyim? Bunu upgrade ettim, hadi bakalım. Taktik belli zaten. Eğer bu videoya bir güzel bir beğeni gelirse bunun ben şeyin versiyonunu çekeceğim. Ay, adı nedir? O P V P miydi neydi? O bir tane mod var ya. Hani onu işte P V P. Aga, o sıkıntı. Gel şuraya be. O kule değil şu an. Yalnız yeni efektler gelmiş, onu fark ettim. Atlasana şunun üzerine bir. Neyse. Hı. Hı, bunlar niye bizde yok? Neyse dur asker, dursana yavrucuğum. Hı. Oh, indirdim onları bunu. Burası hiç okçu alacağım. Aa, ne oluyor? Okçu var. Tövbe tövbe, vurup vurup kaçacaklar galiba ya. Gel seninle göreve çıkak aslan parçası. Kanka ya. Oo. Bu şeyi de ayarlayamıyorum, arkadaki sesi. Arkadaki ses fazla olursa benim sesim gelmiyor. Bunu da nasıl ayarlayacağız? Şöyle. Müzik. Hmm. Şu müzik bir dakika ya. Hmm. Böyle olsun biraz. Biraz sesi kısa.